Hangi tren?
Evet, şu an İzmir Ödemiş treni geliyor ve çok hızlı geldi. Gördüm. Bak orada.
Gördüm şimdi. İzmir Ödemiş.
Ya şey ya, buranın şey valizlerini uzağa koymuşlar şey tarafındaki. Çatal tarafındaki. Bu taraf yakın da öteki uzak.
Ama bak bizi gördü hemen nasıl ters yapıyor.
Yok, adam o yere yaptı.
Orijinal model.
Evet gitti. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.